Bir gün havariler Hazreti İsa'ya gelerek şöyle dediler. Ey İsa! Rabbine dua et, bize gökten bir sofra indirsin. Biz ondan yiyelim, kalplerimiz daha da imanla dolsun, senin peygamberliğine kesin olarak şahitlik edelim. Hazreti İsa onlara dönüp uyardı. Allah'tan korkun, böyle bir şey istemeyin. Eğer iman etmişseniz zaten size yeterlidir. Ama havariler ısrar ettiler. Biz ondan yemek istiyoruz ki kalplerimiz iyice huzur bulsun, senin peygamberliğini görerek tanıklık edelim. Bunun üzerine Hazreti İsa ellerini semaya kaldırdı ve dua etti. Ey Rabbimiz! Bize gökten bir sofra indir ki bizim için öncekilerimize ve sonrakilerimize bir bayram olsun, ondan rızıklanalım ve senin büyüklüğüne şahitlik edelim. Allah, Hazreti İsa'nın duasını kabul etti. Gökten üzerinde çeşit çeşit nimetlerin bulunduğu bir sofra indirdi. Havariler ve orada bulunan müminler bu sofradan yiyerek Allah'ın kudretine şahit oldular. Ancak Allah onlara çok önemli bir uyarıda bulundu. Ben size o sofrayı indireceğim ama bundan sonra kim inkar ederse ona alemlerden hiç kimseye yapmadığım azabı yaparım. Bu olay havariler için unutulmaz bir imtihan oldu. Gökten inen sofra, Allah'ın kudretini ve Hazreti İsa'nın peygamberliğini apaçık ortaya koymuştu.